Bir varmış bir yokmuş. Ormanda yaşayan bencil, kurnaz bir tilki varmış. Bu tilki sürekli kurnazlık peşinde olduğu için ormandaki hayvanlar ona hiç güvenmiyormuş. Kimse onunla arkadaşlık etmiyormuş. Arkadaşsız kalan tilki bir zaman sonra ormanın yanındaki dağda bir mağaraya taşınmış ve orada yaşamaya başlamış. Bir gün mağarasında tek başına yaşayan tilkiye soğuk ülkelerden göç eden bir leylek komşu olmuş. Tilki kendisine bir arkadaş bulduğu için çok sevinmiş. Hemen leyleğin yanına gitmiş.
Hoş geldin Leylek kardeş. Arkadaş olalım mı?
Olalım ama sen kurnaz tilkisin. Sana güvenebilir miyim?
Elbette güvenebilirsin. Burada hiç arkadaşım yok. Seninle çok iyi arkadaş olabiliriz.
Aradan zaman geçmiş. Tilki yemeklerini yalnız yemekten sıkılmaya başlamış. Bunun üzerine yeni komşusu Leylek'i yemeğe davet etmiş. Bu davete sevinen Leylek büyük bir mutlulukla tilkinin evine gitmiş. Tilkinin yemek için hazırladığı çorba oldukça güzel kokuyormuş. Masayı hazırlamaya koyulan tilki geniş bir kaba çorbaları koymuş. Leylek sofraya oturmuş, tilki de karşısına geçmiş.
Hadi afiyet olsun. Umarım çorbamı beğenirsin.
Tilki iştahla kaseden çorbasını içmeye başlamış ama leylek geniş tabakla yemeği nasıl yiyeceğini bir türlü bulamamış. Gagasını geniş kaba daldırsa da ağzına yalnızca bir iki tane pirinç tanesi geliyormuş. Leylek birkaç pirinç tanesini ancak yiyebilmiş ki tilki bütün yemeğini çabucak bitirivermiş. Tilkinin düşüncesiz ve anlayışsız davrandığını düşünen leylek bu duruma çok kırılmış. Ama misafir olduğu için de çok belli etmemiş.
Ben artık gideyim tilki kardeş. Yemek için teşekkür ederim.
Ama daha çorbanı bitirmemişsin. Sevmedin mi yoksa? Neyse sen bilirsin. Ben seninkini de yerim.
Leylek masadan kalkıp çıkarken tilki leyleğin tabağındaki çorbayı yemeye başlamış bile. Leylek üzgün evine dönmüş. Hem arkadaşı kendisine düşüncesizce davrandığı için hem de masadan aç kalktığı için bütün gece uyuyamamış.
İkimiz çok farklı hayvanlarız. Tilkinin bunu anlaması ve kabul etmesi gerek. Ama nasıl?
Biraz düşününce leyleğin aklına bir fikir gelmiş. Tilkiye güzel bir ders verecekmiş. Sabah olduğunda heyecanla arkadaşı tilkinin evine giden leylek onu akşam yemeğine davet etmiş. Tilki de bu davete çok sevinmiş.
Çok teşekkür ederim komşum. İyi ki seninle arkadaş olmuşuz.
Akşamüstü yemeği hazırlamaya başlayan leylek hem kendisi hem de arkadaşı tilki için dar ve uzun bir kap seçmiş. Arkadaşı için pirinç pilavı hazırlayan leylek, tilki gelmeden sofrayı kurmuş. Suları da dar ve ince kaplara koymuş. Biraz sonra tilki gelmiş.
Karnım çok aç leylek kardeş. Hemen sofraya oturalım.
İki arkadaş sofraya oturmuşlar.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Tilki önündeki dar kaptan yemek yemeye çalışmış ama başaramamış. Su içmek istemiş, o da olmamış. Leylekse ince uzun gagasını dar kabın içine daldırıp iştahla yemeğini yemeye başlamış. Tilki sofrada duran çatalı tutup pirinçleri çıkarmaya çalışırken leylek yemeğinin hepsini bitirmiş. Tilkinin şaşkınlığını gören leylek,
Aa, tilki kardeş yemeğini yemiyorsun. Yoksa sevmedin mi?
Yiyemiyorum ki seveyim arkadaşım. Bu kap bana uygun değil. Senin uzun gagan rahatlıkla içine giriyor. Ama ben ağzımı sokamıyorum.
leylek de zaten bu cevabı bekliyormuş.
Tilki kardeş hatırlar mısın? Ben de senin evine yemeğe geldiğimde aç kalmıştım. Çünkü sen de sofraya benim yemek yemeyeceğim geniş tabaklar koymuştun.
İşte o zaman tilki yaptığı hatanın farkına varmış. Arkadaşı leyleğin önüne geniş tabaklar koyduğu için çok üzülmüş.
Özür dilerim arkadaşım. Senin gaganla geniş tabaktan yemek yiyemeyeceğini düşünemedim.
Önemli değil tilki kardeş. Önemli olan beni anlamandı. Farklılıklarımıza saygı duymayı öğrenmeliyiz.
Leylek sofraya tilkinin rahatlıkla yemek yiyebileceği geniş bir tabak getirmiş. Yemeği ona koymuş. Tilki rahatlıkla yemeğini yemiş bitirmiş. Yemekten sonra ayrılma zamanı geldiğinde tilkinin aklına bir fikir gelmiş.
Leylek kardeş, sendeki dar ve uzun kaplardan birini bana ver evime götüreyim. Böylece bana misafirliğe geldiğinde rahatlıkla yemeğini yiyebilirsin.
Boşuna sana kurnaz tilki dememişler. Aklını hep böyle iyi şeyler için çalıştırırsan hem sen hem de arkadaşların daha mutlu olacaksınız, göreceksin.
Tilki ve leylek neşeyle gülmeye başlamışlar. Aradan aylar geçmiş. Leylek sıcak ülkelere gitmek üzere yola çıkmadan önce komşusu tilki ile vedalaşmış.
Yalnız kalan tilki de yeniden ormana dönmüş. Leyleğin sözlerini hiç aklından çıkarmamış. Hiç bencillik yapmamış ve ormandaki tüm hayvanlarla dost olmuş.
That's my.